Hepinize selam arkadaşlar, ben Bay Kiro. Bugün efsane ve mükemmel bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi beş gigabayt internet nasıl alınır onu göstereceğim. Sizden tek ricam bu tarz videoların daha sık gelmesini istiyorsanız eğer lütfen kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin ve güzel birkaç tane yorum yapın. Şimdi nasıl yapılışına geçiyoruz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce birçok yorumunuzu görüyorum ve sosyal medya hesaplarınızı yükseltmek istiyorsanız benim gibi şu an baktığımızda on yedi bin takipçim var. Ee, TikTok'a baktığımızda ise iki bin elli altı takipçimiz var ve attığımız her video altı yüz bin beş yüz bin, beş yüz bin izlenmiş. Bizler bunu nasıl yapıyoruz? Anabayiniz nokta com sayesinde. Açıklama kısmında ve yorum kısmında link var. Direkt gelip burada çok çok ucuza istediğiniz herhangi bir sosyal medya hesabınızı çok ama çok uyguna da yükseltebilirsiniz. Bence bu kadar ucuz ve garantili bir sistemi kaçırmayın. Açıklama kısmında link var. Videomuza geçiyoruz. Dostlarım açıklama kısmında bir link var. Ben zaten o linki sizlere vereceğim. O linke bastığınızda direkt sizleri Vodafone yanında Tobi'ye yönlendiriyor. Direkt Tobi'ye geldik ve hoş geldiniz falan diyor. Ondan sonra mesela bizlere diyor ki evet mi, belki daha sonra, biz belki daha sonra yapıyoruz. Tamam, bakın dikkatli bir şekilde izleyin. Sonrasında biraz bakın biraz sağa çektiğimizde burada her şey yanında, hemen yanında fatura gönderim tercihi var. Ona bir defa tıklıyoruz ve bizlerden bir mail adresi istiyor. Yani bizlere faturamızı direkt mail olarak gönderecek. Bizler de hemen evet diyoruz ve e-posta adresimizi güncelliyoruz arkadaşlar. Herhangi bir sorun olmuyor. Zaten Vodafone'un kendi şeyi zaten. beş gigabayt internet anında hesabınıza geliyor. Sadece şu an yaptığımı yapmanız yeterli olacaktır. Direkt iki, yani bir Gmail'i iki defa giriyoruz. Güncelle dedikten sonra hemen beş gigabayt gördüğünüz gibi anında hattımıza tanımlanıyor. Bir dakika arkadaşlar. Bu arada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Anabayiniz nokta com sitesini bence kaçırmayın. Gerçekten bayağı güzel bir sistem. Daha ucuz, daha uygun. Gördüğünüz gibi beş gigabayt internet hesabımıza gelmiştir. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz umarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.